Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek tencerede fırın kullanmadan soslu tavuk tarifi paylaşacağım. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle tavuğun sosunu hazırlıyorum. Bunun için dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağını kabıma aldım. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. İstiyorsanız domates salçası da kullanabilirsiniz. Baharat olarak birer çay kaşığı tuz, karabiber ve kekik ekliyorum. Şöyle üç yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum ve bir diş sarımsağı da ezerek içerisine ekliyorum. Hepsini artık güzelce karıştırıyorum. Şöyle iyice salça içerisinde ezilene kadar karıştırıyorum. Ben bu tarif için kemiksiz, derisiz tavuk but kullanıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Hem kemiğini hem de derisini çıkarttırdım kasaba. Siz de bu şekilde yaptırabilirsiniz. İstiyorsanız kemiksiz tavuk göğsü veya tavuk sarma da kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini kabın içerisine alıyorum. Ben altı tane kullandım. Daha fazla ya da daha az tabii ki kullanabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Her yerinin böyle sosla kaplanmasını sağlıyorum. Ve artık pişirmeye geçiyorum. Tencereyi ocağa aldım. İyice ısındıktan sonra içerisine tavuk butları ekliyorum. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Ve iftara çok az bir zamanınız kaldıysa on dakikada hazırlayıp pişirmeye geçebilirsiniz. Şimdi bir yüzünü iki dakika, diğer yüzünü de iki dakika pişireceğim. Bu arada bir adet patatesi de şöyle çok büyük olmayacak şekilde doğradım. Aynı kabın içerisinde karıştırıyorum. Patates de soslu olsun diye ve aynı kabın içerisinde karıştırıyorum. Tavuk butlar da bu arada iki dakika boyunca pişti. Şimdi diğer tarafını da çeviriyorum. iki dakikada diğer tarafı pişiriyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi içerisine doğradığım patatesleri de ekliyorum. Sonrasında domates, yeşil ve kırmızı biber kullanacağım. Siz de dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Mantar da ekleyebilirsiniz. Hepsiyle gayet güzel oluyor. Hepsini dizdikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yaklaşık otuz beş kırk dakika pişiriyorum. Tabii ki ara ara kontrol ediyorum. Özellikle patateslere bakıyorum. Şimdi bir on dakika geçti. Bu şekilde daha tabii ki pişmesi gerekiyor. Tekrardan kapağını kapatıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Şöyle bir patatesleri kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmeye başlamış.
Tekrardan kapağını kapatıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Bu arada büyük ocakta kısık ateşte pişiriyorum. Tekrardan artık patatesleri kontrol ediyorum. İyice pişti patatesler. Şimdi son olarak bir beş dakika kapağı açık şekilde pişiriyorum. Böylece suyunu iyice çekmiş olacak. Eğer daha sulu seviyorsanız ona göre ayarlarsınız. Ben biraz daha suyunu çekmiş halde sevdiğim için beş dakika kapağı açık şekilde pişiriyorum. Artık yemeğimiz hazır. Servis tabağına alıyorum. İçerisini de göstereceğim zaten. Hiçbir şekilde çiğ kalmıyor ve gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış üzeri de. Şöyle patatesinden, biberinden de ilave ediyorum. Biraz da kalan suyundan üzerine döküyorum. Ve artık yemeğimiz servise hazır. Fırın kullanmadan tek tencerede hazırlayabileceğiniz nefis bir soslu tavuk tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Şöyle patatesler pişmiş zaten. Çatalı vurduğum gibi dağılıyor. Tavuğun da içerisini göstereyim. Böyle çok zorlamadan zaten hemen kesiliyor. İçi sulu sulu kızarmış nefis bir tavuk tarifi. Nasıl güzel piştiğini, içerisinin de çiğ kalmadığını görüyorsunuz ve direkt dağılıyor zaten. Tencerede de gayet güzel kızarmış bir tavuk hazırlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.